Merhaba Tuğba Hanım, Global Kariyer Eğitim Kurumu'ndan ulaşıyorum sizlere.
Global Bilişim Kariyer olarak iki bin on beş yılından beri Ankara'da kurumsal eğitim, mesleki ve kişisel eğitim ve bilişim eğitimleri alanında faaliyet gösteriyoruz. Bugüne kadar Türkiye'nin her yerine giderek firmalara ve bireysel taleplere uygun eğitimler verip çözümler sunduk. Binlerce katılımcının iş hayatına hazırlanmasında ve kariyer hedeflerine katkı sağladık. yüz yirmi kişi kapasiteli eğitim merkezimizde yedi derslik, ücretsiz hizmet veren kafeteryamız ve alanında uzman eğitmen kadromuzla yirmiden fazla branşta yüz yüze eğitim verilmektedir. Bir yıldır süren pandemi şartlarında uzaktan canlı eğitimlerimizde de sizleri yalnız bırakmadık. Kontrollü normalleşme sürecinde de düzenli dezenfekte edilen eğitim merkezimizde hijyen, mesafe ve maske kuralları çerçevesinde yüz yüze eğitimlerimizle firmaların ve bireysel katılımcıların yanındayız. İyi bir başlangıç için Global Bilişim Kariyer.